Büyük bir alimi ziyarete giden adamın biri ziyaretten sonra alime, "Efendim, nasihatlerinize ihtiyacım var. Doğru yolu bulmak, o yolda yürüyüp rıza-i ilahi tahsil etmek için bana öğüt verir, nasihat eder misiniz?" diye ricada bulunur. Alim zat şöyle der: "Olur evladım, sana nasihat edelim. Fakat ondan evvel soracağım iki suale cevap vermelisin." Adam, "Peki efendim buyurun, sorunuz" deyince alim zat sorusuna başlar. "Söyle evladım, Rabbül Alemin dünyayı mı ahiretten üstün tutmuş yoksa ahireti mi dünyadan üstün tutmuştur?" Adam, "Efendim, Rabbül Alemin ahireti dünyaya tercih etmiş, ahireti dünyadan üstün kılmıştır" diye cevap verir. Alim zat, "Peki evladım, senin yanında durum nasıl?" diye sorusuna devam eder. "Sen dünyayı mı tercih etmektesin yoksa ahireti mi? Senin yanında üstün tutulan hangisidir?" Adam bu soruya da şöyle cevap verir. "Efendim, doğrusunu söylemek lazım gelirse benim tercihim hep dünyaya olmuştur. Dünyaya olan sevgim ahirete galip gelmektedir." Alim zat ikinci soru olarak da şunu sorar. "Söyle evladım, Peygamber aleyhissalatü vesselam fakirleri mi daha çok severdi yoksa zenginleri mi? Hangisine daha fazla iltifat ederdi?" Adam, "Efendim, Peygamber aleyhissalatü vesselam fakirleri severdi. Onları zenginlere tercih ederdi" diye cevap verince alim zat, "Peki evladım, senin durumun nasıl? Sen hangisini tercih etmekte, hangisine daha fazla muhabbet beslemektesin?" diye sorusuna devam eder ve şu cevabı alır. "Efendim, doğrusu şu ki ben zenginleri fakirlere tercih etmekte, zengini fakirden daha fazla sevmekteyim." Adamdan bu cevapları alan alim zat nasihat etmez. Fakat şu iki kelamı söyler. "Evladım, görüyorum ki sende hem Allah-u Zülcelal'e hem de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a muhalefet var. Onların arzuları hilafına hareket etmektesin. Sen de Allah ve peygamberine muhalefet oldukça ne söylesem boşuna, ne nasihat etsem heba olur.
Çünkü Allah Zülcelal ahireti dünyaya tercih etmişken sen bunu bildiğin halde dünyayı tercih etmektesin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın fakirleri zenginlere tercih ettiğini bildiğin halde sen zenginleri fakirlere tercih ediyorsun. Hal böyle olunca daha ne nasihat edeyim sana? Ne söyleyecek olursam boşuna gider. Zira tesiri olmaz. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh der ki, fakirleri sevin. Zira ben Resulullah aleyhissalatü vesselamın dualarında şöyle söylediğini işittim. Allah'ım beni fakir olarak yaşat, fakir olarak ruhumu kabzet, ahirette de fakirler zümresinde haşret. Allah-u Zülcelal Kur'an-ı Hakim'de şöyle buyurur. Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Muttaki olanlar için şüphesiz ki ahiret yurdu daha hayırlıdır. Hala akıl erdiremeyecek misiniz?